Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün Sacit'le Haliç kenarındayız. Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimize buradan devam edeceğiz. Bugün 107. sure Maun suresindeyiz. Kovulmuş şeytan şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınarak başlayalım. Bismillah. 1. Hiç bütün bir ahlaki değerler sistemini yalanlayan birini tasavvur edebilir misin? Bu da Muhammed Esed dini, din kavramını ahlaki değerler sistemi olarak tercüme ediyor. Gördün mü diye de diğer meallerde karşınıza çıkmıştır. O şekilde de olabilir. Yani görmeye cesaret edebilir misin? Bunu zihninde canlandırabilir misin diyor Cenab-ı Allah. İki şekliyle de, iki karşılığıyla da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu çok ürkütücü bir hadise. Yani dinin bir kişi, bir kurum, bir zihniyet tarafından reddedilebilir olması gerçek manada çok ürkütücüdür. Yani alemlerin Rabbinden inen, yeryüzündeki hayatı düzenlemek, insanı ve bütün mevcudatı, börtü böceği ilgilendiren, onları bir mana etrafında toplayan bu değerler sistemini hangi cüretle bir otorite, bir kişi, bir irade reddedebilir? Hakikaten ya bu diyor aklın alabileceği bir şey değil diyor ayet bize aslında. Bunu diyor tasavvur et veya gördüysen kafanda tut, şöyle bir kenara yazalım. Şimdi bunun özellikleri üzerinden gideceğiz diyor. 2. İşte böyle biridir yetimi itip kakan. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Dini reddeden kişinin en temel özelliklerini sıralamaya başladı. Bu kişi işte efendim ibadet-ü taat, bir takım işte bazı şekilci böyle dini çevrelerin insanları ısrarla önerip durduğu bir takım işte rutin ibadetlerden filan bahsetmiyor ayetler bakın. Doğrudan yaşama iniyor, yaşamdaki çarpıcı, acıtıcı ilişkilere iniyor. Bu dini reddeden kişinin ilk yaptığı şey nedir? Yetimi itip kakıyor arkadaşlar. Biz yetimin, öksüzün, anası babası insanların nasıl sahipsiz, korunaksız olduklarını biliyoruz çocukken ve ilk gençlik yıllarında, ama sadece bunu biyolojik anne babası olup olmayan kişiler olarak düşünmeyelim. Anne babası vardır, belki hayattadır ama onu koruyacak bir güce, kudrete sahip değildir. İnsanlar sosyolojik manada itilip kakılmaktadırlar. Çaresizdirler. Kimse onlara sahip çıkmamaktadır. Emekleri sömürülmektedir. Hürriyetleri, özgürlükleri hep gasp edilmiştir. Dolayısıyla kitleler de yetim ve öksüz olabilir. İlla yetimlik ve öksüzlük sadece bir kişiye mahsus bir olay değil. Bunu bu şekilde anlamamız gerekir diye düşünüyorum. Ve dolayısıyla dini yalanlayan o kişi ya da o kişiler, o kurum ya da o kurumlar ne yapıyorlar sevgili arkadaşlar?
Bütün bu yetim öksüz kitleleri, yani ezilen, dışlanan, horlanan, aşağılanan kitleleri ne yapıyorlar? İtip kakıyorlar, onlara sahip çıkmıyorlar ve o yüzden dini reddetmiş oluyorlar. Üçüncü ayet, yoksulu doyurma arzusu gayreti duymazlar bunlar diyor. Bakın, az önce bu gruplara sahip çıkmadıklarını, bunları dışladıklarını gördük. Ve bunun yanında bunları doyurmak, bunları yedirmek şeklinde bir tasavvurları, tahayyülleri, idealleri yok. Peki buradaki yani yedirmekten ne anlamalıyız? Eşit, adil bir dünya düzeni kurmayı anlamalıyız elbette. Yoksa insanlar her gün birine sadaka ver, işte öbürüne ne bileyim işte kendi malından, mülkünden infak et, birebir bir doyurmaktan bahsetmiyor Kur'an-ı Kerim. Tabii ki birebir doyurmak, anlık manada veya dönemsel manada insanların sıkıntılarına derman olmak, sıkıntılarına çözüm olmak çok önemli ama bunu bir sisteme bağlamak çok daha önemli. Hani bir sloganımız var ya, eylemliklerimizde sıkça kullanıyoruz. Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Yani biz hakça bölüşüm, adil paylaşım gerçekleştirmedikten sonra insanları anlık bir takım operasyonlarla ne kadar doyurabiliriz? Ne kadar insanların dertlerine derman olabiliriz? Halbuki Cenab-ı Allah'ın muradının eşitlikçi, adil bir düzeni kullarının, salih kullarının inşa etmesi olduğunu çok rahat bir şekilde savunabiliriz. Öyle bir düzen kuracağız ki yoksulluk sona erecek arkadaşlar. Evet. Sonra 4. ayette diyor ki bakın, evet, yazıklar olsun şu namaz kılıp duranlara. Onlar ki kalpleri namazlarına yabancıdır. Evet. Feveylül lil musallin. Yazıklar olsun diyor namaz kılan gruba işaret ederek. Peşinden de ellezîne hum an salatihim sâhûn. Onlar diyor salatlarına yabancılaşmışlardır. Şimdi burada daha önce de değindiğimiz bir hususa değinme ihtiyacı hasıl oldu. Şimdi burada bu salat kavramının sadece Kur'an-ı Kerim'de geçen salat kavramının ısrarla ve genel anlamda namaz diye tercüme edildiğine biz şahit olmaktayız. Halbuki salat sevgili arkadaşlar kulluk sistemi olarak algılanmalı. Çünkü burada öyle bir kulluk düzeni, yani öyle bir düzen kurmuşlar ki kendilerince işte Allah'a inandıklarını söylüyorlar. Onun değer verdiği bir takım varlıklara değer verdiklerini söylüyorlar. Ama onların salatları, kulluk düzenleri Allah'a dönük değil.
Kendi heva ve heveslerine dönük bir kulluk düzeni kurmuşlar. Kula kul olmak. Yani egemene kul olmak. Şimdi az önce gördük işte mustazaflara, mazlumlara sahip çıkmayan, efendim müstekbirlerden, ezenlerden yana, değil mi? Bir düzeni sürdüren kişilerden bahsediyordu Kur'an-ı Kerim. Onlar yetimi itip kakıyorlardı. Onlar yoksul doyurma arzusu ve gayreti duymuyorlardı. Çünkü onlar egemen sınıfları temsil ediyorlar. Mazlum, mustazaf, ezilen sınıfları tabii ki koruyup kollamayacaklar. Bilakis onların sırtına binerek kendi o istikbarlarını inşa etmiş olacaklar. Ve onların salatları, yani kurdukları kulluk düzeni arkadaşlar, hiçbir şekilde Rabbimizin razı olacağı bir kulluk düzeni değil. O yüzden Rabbimiz onları kınıyor. Yazıklar olsun diyor. Onların kulluk düzeni Rabbimizin razı olduğu bir kulluk düzeni değil. Çünkü onların diyor kalpleri diyor kendi olması gereken, kendi o kulluk düzenleri ile birlikte ne yapmıştır? Hakikate yabancı olmuşlardır. Yani o inandıklarını iddia ettikleri Allah'ın aslında razı olmadığı bir düzen inşa etmişlerdir. Kendilerine, alemlerin Rabbine, efendim o bir bütün halindeki o hakikate yabancılaşmışlardır. Yani öyle bir düzen kurmuşlardır ki o düzen sadece yabancılık üretmiştir yani. Dolayısıyla bu Kur'an meallerindeki çevirileri elbette yani biz kendi yorumumuzu, çevirimizi %100 doğru olduğunu iddia etmiyoruz ama tabii yani doğruya yakın olanın bu olduğunu yani düşünüyoruz elbette. Bunları tartışmamız gerekiyor. Çünkü Kur'an mealleri maalesef çoğu zaman mesajın anlaşılmasının önüne geçebilir. Önüne geçen bir takım değerlendirmeler yapabilir. Çünkü bu sure arkadaşlar alabildiğine sosyal adalet diyelim tırnak içerisinde vurgusuyla dolu, ezen ezilen çelişkisine odaklanan, ezilenden yana duran, eşitlikçi, adil bir toplumsal yapının inşasını öneren, tavsiye eden, bunu emreden bir sure. Dolayısıyla birden yani orada yoksuldan, yetimin itilip kakılmasından, efendim yoksulun doyurulmasına ön ayak olunmamasından başlayıp da doğrudan bizim namaz ve oruç ibadetimize yani geçmesi hakikaten çok böyle hikmete uygun değil diye düşünüyorum.
Diyor ki onlar ki niyetleri yalnızca görülüp takdir edilmektir. Çünkü şöyle düşünün, yani ahiret gerçeğini ısrarla reddeden bir toplum tam Allah'ın varlığına inanıyor. Kur'an-ı Kerim'de müşriklerle ilgili bu çerçevede birçok vurgu var. Bugünün toplumsallığında da bu böyle maalesef. Yani herkes Allah'a inandığını söylüyor ama geçen derslerimizde de vurguladığımız gibi daha çok maddeci, daha çok böyle materyalist bir yaşam tarzının farkına varmadan çoğu insan ne yapmış, benimsemiş durumda. Ve dinin işte hayır hasenat faaliyeti olarak algılandığını çoğu zaman görüyoruz. Bunun da tabiri caizse yani vergiden düşülen bir düzen var ya, mesela ülkemizde bir yere bir zengin işte yurt yapıyor, işte bir okul yapıyor. Onda vergiden düşüyor. Ya o zaman ne anladık hani vergiden düştüğünüz zaman yani eşitlenmiş oluyor yani harcadığınız parayla ödemekten affolunduğunuz vergi. Dolayısıyla böyle bir düzen var, görülüp takdir edilmek. Hayır hasenat faaliyetleri de günümüz dünyasında Müslüman kitleler diyelim ya da Müslüman olduğunu iddia eden çevrelerin bu eğilimi yani haddinden fazla öne çıkmış durumda. Ne diyor 7. ayette tekrar? Bunu takviye ediyor. Ve üstelik onlar insanlara en ufak bir yardımı bile reddederler. Bakın sure baştan aşağı az evvel söylediğim gibi sosyal adalete vurgu yapan, eşitlikçi, efendim adil bir toplumsal yapıyı murad eden efendim göndermelere, emirlere, yönlendirmelere sahip. Daha ne desin yani? O araya salat kavramını sadece namaz karşılığına indirgeyerek o anlayışı sıkıştırmak bizce suredeki bütün bu arkadaşlar bir düzene ilişkin vurguyu neredeyse iptal ediyor, onu görmemizi engelliyor. Salat kavramı. Yani yeryüzünde kuracağınız kulluk düzeni, yani o salat, yetimin yoksulun doyurulmasına ön ayak olacak mı, olmayacak mı? Efendim, garip kurabadan, mazlumdan yana olacak mı kuracağınız düzen, olmayacak mı? Dışlayacak mı yani yetimi, öksüzü, sahipsiz kitleleri, ezilen kitleleri? Yoksa efendilerden yana, kapitalist sınıflardan, işte burjuvaziden yana olmaya devam mı edecek? O zaman onları koruyup kollayan salat, yani kulluk düzeni, işte kula kulluğun egemen olduğu bir düzendir. Oradaki Firavun da Allah'ın kuludur. Ama ne yapıyor? Kitleler üzerinde bir tanrısallık iddia ediyor, Rablik iddia ediyor.
Dolayısıyla Maun suresinde değerli arkadaşlar salat kavramı çok önemli bir ağırlığa sahip. Lütfen bu zaviyeden tartışmalarımızı geliştirelim. Maun suresini bu zaviyede anlamaya çalışalım. Mekke'nin ilk döneminde bir de yani Allah Resulü'nün oradaki insanları ezen kulluk düzenini radikal bir şekilde bu sureler aracılığıyla eleştirdiğini ve kendi efendim Allah'ı egemen güç olarak kabul eden kulluk düzenini nasıl önerdiğini ve bu iki anlayışın nasıl kapıştığını hatırlayalım. Bu çerçevede tartışmamızı yürütelim. Evet. Bu kadar Maun suresi. Daha çok şeyler söylenebilir. Kevser suresinden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kevser suresi 108. sure. Kevser suresi de sevgili arkadaşlar yani yine ilk bölümlerde Mekke döneminin ilk bölümlerde inen surelerinden. Diyor ki ilginç bir sure. Özellikle Kurban Bayramı vesilesiyle işte okunur biliyorsunuz. Yani bayram namazlarını hutbelerde filan dikkatinizi çekmiştir. Bakalım gerçekten Kurban Bayramı odaklı bir sure mi arkadaşlar? Bismillah. Bak biz sana bol nimet verdik. Burada inne a'tayna kel kevser. Burada anahtar kavramlardan biri ister istemez Kevser. Peltek F ile Kevser kavramı çok çok önemli bir kavram. Bol nimet verdik. Hakikatin bilgisini verdik. Yani değişik otoritelerin çevirilerini okumuşsunuzdur veya tartışmışsınızdır. Kevser'in kimileri de şöyle diyor, daha geleneksel iddia sahibi olanlar. Kevser işte ahiret günü böyle bir havuzdur. Böyle baldan, şerbetten bir su barındırmaktadır. Hatta bazı rivayetlerde işte Kızıldeniz'in Kevser havuzu olacağı ahiret günü söyleniyor. Müminlerin Allah Resulü ile beraber etrafında toplanacağı falan söyleniyor. Yani böyle yani bu iddialara geçit veren bir yani gönderme hiçbir şekilde söz konusu değil. Yani surede veya Kur'an-ı Kerim'de. Kevser kavramının birçok geleneksel hem tefsir kitaplarında işte Zemahşeri gibi daha efendim dil bilimci alimlerin eserlerinde bu anlamda bolluk, bereket, hakikatin bilgisi olduğunu anlıyoruz. Yani bu anlamı tercih ediyoruz surenin ruhundan da. Peki şimdi arkadaşlar ilk ayete geri dönelim. Bak biz sana bol nimet verdik diyor Cenab-ı Allah. Aynı şey gibi yani ben buraya okuyunca Hz. Musa'nın kıssasını hatırlıyorum. Orada da işte malum Kutsal Vadi Tua'dasın diyor. Hazreti Musa ateş almak için Medyen'den Mısır'a dönüşte soğuk bir gece ailesini ısıtıp bir ısıtmak maksadıyla bir ateş yakmak maksadıyla bir ateş görüyor ileride. Oraya gidiyor. Orada ateş alır mı getireyim falan diyor. Gidince oradaki diyalogları hatırlıyorsun Cenab-ı Allah'la Musa arasında. Ve en nihayetinde Musa'nın peygamber olarak görevlendirildiğini öğreniyoruz. O arada tabi Hazreti Musa düşünmüştür ya da sormuştur. Cenab-ı Allah peki peygamber olduk da ne yapacağız? Yani vazifemiz nedir? Nasıl başlayacağız sürece? Ne diyor? İzheb ila Firavun. Yani şimdi Firavun'a git. Fe innehu taga. Çünkü o çok azdı. Şimdi ona benziyor burası da. Sana Kevser'i verdik. Tabi sen Allah Resulü, tabi oradaki sen zamirinin karşıladığı isim, Allah Resulü'nden sonra da onu takip eden inşallah müminler. Onlar düşünüyorlar şimdi. Aa, biz Kevser'i aldık. Sacit, Kevser'i aldık da bu Kevser bize nasıl bir sorumluluk yükleyecek? Öyle ya, bu bilgi bize verildi. Biz hakikatin anlamını biiznillah kavradık. Rabbimiz bize bunu bildirdi. İşte ayetler gönderdi, kitabını gönderdi. Biz işte kainatın, varoluşun hikmetini kavradık. Peki bu sorumluluk bundan sonraki hayatımızda bizden ne isteyecek? Yani biz bu sorumluluğun hangi gereklerini nasıl yerine getireceğiz? Bakın arkadaşlar. Tamam diyor, Kevser'i verdik. Onun efendim sorumluluğu şudur. Fesalli li rabbike venhar. Şöyle çevriliyor genellikle. O halde yalnız Rabbine ibadet et ve yalnız onun adına kurban kes. Çoğu, evet yine Esed burada biraz farkını belli etmiş. İbadet et diye çevirmiş değerli arkadaşlar. O çok önemli. Genelde ne diyorlar? Fesalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar ve kurban kes diyorlar. Esed de burada kurban kes demiş. Şimdi burada çok önemli bir durumla karşı karşıyayız aslında biz. O da nedir? Fesalli li rabbike venhar. Şimdi arkadaşlar Kevser, hakikatin bilgisini Rabbimiz bize tevdi etti ya. O zaman ne yapacağız? Salat yapacağız. O halde salat yap. Namaz kıl diye çeviriyorlar. Düşünelim. Yani hakikatin bilgisini aldıktan sonra niçin oruç tutmuyoruz, hac etmiyoruz veya zekat sadaka vermiyoruz da sadece namaz kılıyoruz? Bakın yani bütün ibadet biçimleri rutin manada ibadet biçimleri eşittir. Hepsinin Rabbimiz katındaki değeri Değil mi? Aynıdır. Yani yoldaki bir taşı kaldırmak sırf insanlar rahatsız olmasın diye. O da namaz kılmak da, oruç da, bunlar hepsi bizim İslami yükümlülüklerimizin, insani niteliğimizin bir sonucu olan şeylerdir. Ama onların üzerinde salat vardır. Bakın bütün o ibadet yükümlülüklerinin üzerinde salat vardır. Salat bir gök kubbe gibi düşünün. Hepsini ihata eden, onları anlamlandıran değerler sisteminin bütünü olarak düşün. İşte o hakikatin bilgisine ulaştın ya, işte şimdi salatı ikame et diyor. Fesalli li rabbike. Rabbin için bir salat, yani bir düzen inşa et. Rabbinin razı olacağı sosyal, siyasal anlamda, toplumsal anlamda, ahlaki, dini anlamda bir düzen inşa et diyor Cenab-ı Allah. Tek otoritenin Allah olduğu, tek otoritenin alemler Rabbi olduğu bir düzen. Sahte egemenlerin, ilahların, tanrısallıkların, otoritelerin, dünyevi bir takım ideolojilerin değil. Sadece Allah'ın egemenliğini tanıyan bir kulluk düzeni kur diyor. Ve venhar, genellikle bunu kurban kes diye de çeviren var ama nahretmek, yine okuyup siz de yani fark etmişsinizdir Kur'an çalışmalarınızda illaki. Sabat etmek, adanmak, ısrar etmek, mücadele etmek, bir direniş göstermek gibi anlamlara geliyor. Yani siz yeryüzünde hakikatin bilgisi, yani Kevser çerçevesinde dolayımında ne yaptınız? Bir kulluk düzeni inşa etmeye giriştiniz ki bu yükümlülüğü size verdi. Fesalli li rabbike diyen ayet. Ama bunu yapmaya çalışınca Firavun düzenleri, Ebu Cehil düzenleri ne yapacak ve benzerleri? Boş durmayacaklar arkadaşlar. Kendi sistemlerini korumak için müteyakkız bir pozisyona geçecekler. Ve İslami efendime söyleyeyim anlayışa, çizgiye karşı baskı, zulüm, yıldırma operasyonu gerçekleştirecekler. İşte bu durumda da diyor Cenab-ı Allah, sakın ola ki böyle bu işi basit bir mesele zannetmeyin, nahredin, adanın, kendinizi bu mücadeleye verin. Hani tabiri caizse amiyane ifadeyle kuru gürültüye pabuç bırakmayın. Çünkü yeryüzünde Allah'ın düzenini inşa etme çabası öyle kolay bir çaba değil, bir takım zorluklarla karşılaşacaksınız. Burada da İmkansız Devlet kitabına bazen atıfta bulunuyorum. Hallak'ın kitabına, çok önemli bir eser. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Orada modern ulus devletlerden oluşan dünya düzeninden başka bir yönetim biçimi geliştirmelidir Müslümanlar diyor.
Ama onu da diyor işte o düzen hoş karşılamayacaktır ve çullanacaktır üzerine. Onu boğmaya çalışacaklardır. O zaman diyor neler olur bilemem diyor. Tabii evet, yani her zaman hakikati boğmaya çalışacaklar. Yani bütün Resullerin Kur'an-ı Kerim'de anlatılan mücadele tarihleri bize bunu öğretmedi mi zaten? Öğretti. Rabbimiz işte Hazreti Peygamber'e bunu söylüyor, takipçilerine söylüyor ve bize inşallah, bize takipçileriyiz biiznillah, bize de söylüyor. Çünkü bu mücadele öyle yattığımız yerden işte efendim tembelliklerle götürülebilecek bir mücadele değil. Kesinlikle arkadaşlar. Evet. İnne şâniyeke huvel ebtar. Şu gerçek ki senden nefret eden her türlü iyilik ve güzellikten kesilmektedir. Şimdi soyu kesik sensin efendim, Hazreti Peygamber'in işte soyu yok diye alay ediyorlardı. Hep böyle anlatılır. Ama işte Hazreti Peygamber'in belki soyu devam etmedi ama bak bugün 1,5 milyar Müslüman var. Soyu bu anlamda takipçisi çoğaldı. İşte onların soyu kesildi gibi bir takım yorumlar yapıyorlardı bize mesela İmam Hatip'te falan okurken hocalarımız. Aslında bu da tutarsız bir yorum. Kafirlerin soyu o zaman yani günümüzden Müslümanlardan daha çok, milyar milyar daha çok. Yani şunu demek istiyor. Bu dünya kafirlerin, zalimlerin, hakikat ısrarla reddedenlerin mekanı olabilir. Yani bu dünyada Müslümanlara dünyevi ölçüde galebe çalabilirler. Müslümanları işte Ashab-ı Uhdud örneğinde olduğu gibi her türlü fiziki anlamda efendim diğer manada ezebilirler. Ne bileyim bundan keyif alabilirler. İşkencelerini sürdürebilirler utanmaksızın, arlanmaksızın. Ama ahiret günü mutlak manada kazanacak olanlar Hazreti Peygamber ve onu takip eden müminlerdir. Onun takipçileridir, ümmeti Muhammed'dir, onun yoldaşlarıdır. Ne diyor? Senden nefret eden her türlü iyilik ve güzellikten kesilmektedir. Onlar bir defa Kevser'e ulaşamayacaklar arkadaşlar. Yani Kevser'i reddediyorlar. Çünkü bundan büyük bir şey olamaz zaten. Yani bundan büyük bir nasipsizlik diyelim. Evet, yani nasipsizlik olamaz. Ve ahiret günü güzelliklere ulaşamayacaklardır. Ahiret günü o cennetteki güzellikler onları karşılamayacak. Bilakis cehennemdeki o azap karşılayacak. Şimdi bugünlük bu kadar yeter herhalde Sacit, değil mi? Yani Kafirin suresiyle inşallah başka bir sohbetimize devam ederiz. Yani bir şey söylemek istiyorum.
Kevser kavramı çok önemli bir kavram gördüğünüz gibi. Yani hakikat bilgisi manasında bütün düşünenlerin, filozofların, bütün ne bileyim dinlerin peşine koşturanların, hepimizin yani dert ettiği hakikat. Yani biz hakikatin arayıcısı olmak, hakikatin yolcusu olmakla yükümlüyüz. Bizim insanlığımız tamamen buna odaklı olmalı. Yani onunla biz bir anlam kazanıyoruz. Yani insan düşünerek, hakikati kovalayarak gerçekten o insani niteliğine ne yapabiliyor, ulaşabiliyor. Bunları karşılayan o Kevser kavramı, ya bugün Müslümanlar, ya değişik ülkeler ne yapabiliyor? Çocuğumu ağlatıyorlar, annesi babası baya baya ağladı. Tüh tüh tüh. <laughs> Oldukça ağladı çocuklar. Evet. Yani mesela savaş uçağına vermişler. Hakikaten çok üzüldüm yani. Bir savaş uçağına Kevser isminin verilmesi. Yani sonsuz mutluluk bilgisi, hakikat bilgisi gibi böyle hakikaten tanımlamakta bile zorlandığımız bir kavramın ölüm dağıtan bir makineye verilmesi de Müslüman zihnindeki modernlikle temas eden Müslüman zihnindeki çarpıcı bir kırılmadır arkadaşlar. Bunlarla kesinlikle yüzleşmeliyiz. Evet, bu vesileyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bugün Sacit'le Haliç'ten bu sohbeti size ulaştırmaya çalıştık. Hakikaten burası da güzel. İnşallah sürçülisan etmemişizdir. İnşallah yeni bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.